Oo, Mert geliyor, Mert geliyor, Mert geliyor. <laughs> Oo, koş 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 koş. <laughs> Çok güzel kaydın anneciğim.
Bir daha.
Çok güzel kaydın. Hadi çık. İn üstünden çekelim. Hadi bir daha. Hadi. Tut kızağını. Tut kızağını çekelim hadi.
Benim arkadaşlar mı?
Evet hadi. Evet. Bu tarafa, bu tarafa çekeceksin. Hadi. Çek. Çek kızağını, çek, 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 çek.
Abiyle ben de kayıyor.
Evet. Hadi çek kızağını, çek çabuk, çabuk, çabuk. Hadi. Yardım edeyim mi sana? Hadi gel. Hadi yürü bakalım. Hadi çekelim kızağımızı. Çabuk, çabuk, çabuk.
Bu sefer daha uzaktan.
Gel bu tarafa gel. Gel, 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 gel. Gel.
Bu sefer daha uzaktan.
Tamam hadi. Otur üstüne. Otur. Dur bekle. Oh. Hadi. Sıkı tutun.
Bir.
Dur. Şu ipi kaldıralım. Kaldıralım takılmasın.
Hadi Mert. Bir.
Hadi. Uuu, gidiyor Mert. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. <laughs> Tamam gidiyorsun işte.
Ama oraya.
Hadi. Uuu, çok hızlısın.
Ama durmayalım.
Durmayalım mı? Dur. Bir daha ittireyim ben seni. Hadi. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Sen biraz hafifsin ya ondan. Şu tepeye çıkalım mı, oradan kayalım?
Hangi tepeye?
Şu yukarıdan. Hadi oradan kayalım.
Ha.
Hadi in. Uuu, Mert gidiyor. <laughs> Yavaş yavaş yavaş. Ay. <laughs> Mert yetiştim sana, Mert yetiştim. Nasıldı? Güzel miydi?
Evet, bir daha.
<laughs> Hadi bir daha. <laughs> Bir daha kayalım. Hadi çek. Döndür, çek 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 çek. Çek. Hadi.
Geri geri gidecek.
Tamam geri geri git hadi. Çek kızağını.
Güzel, güzel üstleri çıkıyor.
Çek. Hadi çek bakalım.
Güzel üstleri çıkıyor.
Evet kızağın izleri çıkıyor. Hadi bakalım. Çek bir daha kayalım. Mert yuvarlanıyor, Mert yuvarlanıyor.
Evet.
<laughs> Kalk hadi kalk. Gel. Gel o tarafta, gel o tarafta. Bu tarafa, bu tarafa. Bu tarafa geç, bu tarafa. <laughs> Gel. Atacağım sana şimdi kar. Çabuk. Çabuk çabuk. Kızak var, kızak var. Dikkat et kızaklara.
Hadi gel. Ha? Bir de tırı var işte. Hadi yürü. Bu tarafa, bu tarafa Mert. Yuvarlan bakayım bir daha. Yuvarlan, yuvarlan Mert yuvarlanıyor. <laughs> Mert yuvarlanıyor, yuvarlanıyor. <laughs> Allah kar attı bana Mert, kar attı. Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Gel bu tarafa gidiyoruz, gel. Hadi gel. Aa, <laughs> çok soğuk. Çok soğuk Mert. Hadi. Hadi gidiyoruz. Hadi.